Hepiniz hoş geldiniz dostlarım. Şimdi size dirençleri konu anlatımı ve iki örnekle size dirençleri anlatacağım. Dirençler ne? Dirençler elektrik akımına zorluk gösteren devre elemanıdır. Yani dirençler herhangi bir elektrik akımına zorluk çıkartıyor. Bu kadar basit. Direncin birimi ohm'dur ve omega ile gösterilir. Şimdi size iki, iki soruda dirençlerin yapısını anlatacağım. İlk devremizde dokuz voltluk bir gerilim kaynağımız var. on beş ohm ve yirmi bir ohmluk bir bir iki tane direncimiz var. Eğer bir devrede bize gerilimi, akımı, direnci sorduğu zaman biz Ohm kanunundan yararlanacağız. Ohm kanunu ne? Gerilim eşittir akım çarpı direnç. Şimdi her şeye yerlerini yazalım. Gerilimimiz kaç? dokuz volt. Şimdi iki tane direncimiz olduğu için biz neyi bulacağız? Eşdeğer direnci bulacağız. Eşdeğer direnç nasıl bulunur? Eşdeğer direnç kaç tane varsa seri devrelerde, iki devremiz seri devre olduğu için kaç tane direnç varsa seri devrelerde toplayacağız. Hemen yazalım. R eş eşittir R bir artı R iki. R birimiz kaç? on beş ohm. R ikimiz kaç? yirmi bir ohm. Bunları topladığımızda otuz altı ohm olacak. Şimdi otuz altı ohm'u da direncin yerine yazdığımız zaman burası kaç olacak? dokuz kere dörtten otuz altı olacak ve akımımız dört amper olacak. Bir diğer soruda ise üç tane direnç vermiş. Hiç fark etmez. Yine eşdeğer direnci bulacağız. Öncelikle eşdeğer direnci yazalım. R eş eşittir R bir artı R iki artı R üç. Şimdi ne yapacağız? beş ohm, dört ohm, bir ohm. Bunları yerlerine yazalım. beş ohm, dört ohm ve bir ohm. Bunları topladığımızda on ohm gelecek ve bu üç direncin eşdeğeri on ohm olacak. Yani devre böyle olacak. Size hemen göstereyim. Yani devre bu hale alacak. Buraya on ohm yazdığımızda burası gerilim kaynağımız yirmi volt. Şimdi hemen akımı bulacağımız için Ohm kanunundan yararlanalım. Ohm kanunu bize ne der? Gerilim eşittir akım çarpı direnç. Gerilimimiz kaç? yirmi volt. Direncimiz kaç? on ohm. Burası kaç olur? iki amper. Yani akımımız iki ampere eşit. Eğer bizi eğer videoyu yararlı bulduysanız kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi günler dilerim.